Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Salernitana ile Bologna karşı karşıya geliyor. sekiz puanla ligin dibine demir atmış durumda olan Salernitana son maçında Fiorentina'ya deplasmanda üç sıfır kaybetmişti. Bologna ise yirmi iki puanla yedinci sırada yer alıyor. Son maçında Lecce ile deplasmanda bir bir berabere kalan Bologna son on maçında sadece bir kez kaybetti. İlk dörtün iki puan gerisinde olan Bologna bu sezon iyi bir performans sergiliyor ve Salernitana karşısında da puan ve puanlar çıkarırlar. X iki C S bir nokta on dört yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.